Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ve böyle yukarıdan düşünce nasıl hayatta kalırsın videosunun ikinci partını yapacağız. Minecraft'ın güncellendi bu arada. O yüzden yeni canlılar eklendi. Bir dakika, aç olmuş. Steve de hemen aç oluyor. Tamam. Bir dakika. Her kule 10 blokluk. İlk olarak su kovası var. Haydi bakalım. Evet, bir dakika. Böyle kazada çok güzel bir ses oluyor. Duydunuz mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Tamam. Yavaş düşüş iksirini sona saklarız. Çünkü sonra bir şey yapamam. Örümcek ağ var. Çıkabilir miyim acaba? Ya gerçekten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bir de şalter var. Şalter canlandıracağız bir kez. Şalterciğim canlandı. Evet. Ah, unutmuşum böyle aşağı düş. Evet, iyi oldu ama bu şarkı bizi rahat bırakmayacak gibi duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakalım şimdi yatak var. Hadi iyi geceler. Oh. Nerede doğdun? Ha, burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29. Ya. Şimdi koro meyvesi var. Ha, yine de beni havaya kaldıracak bu şarkı ya. Hayır. Ve son olarak yavaş düşüş iksiri var. Lütfen uçma lütfen.
Yok. Şalkırım. Bir tane atabilir misin? Bak buradayım. Şalkırcı. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaş düşüş iksiri var. Ve çok güzel bir düşüştü. Duyuyor musunuz? Hadi son bir kez kovasını deneyelim. Ve sesini deneyelim. Pek olmayacak. Ya lütfen. Oh, iyi. Şimdi bir kule ekstradan yapacağım. Çünkü bu bir sürpriz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bir dakika. Bakın şimdi. Ya ölümsüzlük totemi bir kez bir aktif olsun. Gördünüz mü? Çok iyi. Hadi görüşmek üzere.